Sporcular yerini aldı. İşte ekranın solunda Kemal'i görüyorsunuz. Çıkış verildi ve yarış başladı. Değerli seyirciler, bin beş yüz metrede toplu bir şekilde koşmaya başladı sporcular. Şu anda hep birlikte koşuyorlar. Tempo çok yüksek görünmüyor. Hatta İsviçreli sporcu hızlı başladıktan sonra biraz da yavaşladı. Değerli seyirciler, Michael Geissbühler şu anda grubun en önünde koşuyor ama atletler toplu bir şekilde gidiyorlar. İşte Kemal Koyuncu şu anda üçüncü sırada, İrlandalı Rory Chesser'in hemen yanında ve ilk dört yüz metre biraz sonra geçilecek. bin beş yüz metrede tempo çok yüksek değil şu anda, son derece kontrollü koşuyor sporcular, hatta bir hayli yavaş. Kemal'e katkısı ne olur acaba? Şu sıralar bir dakika on saniye civarında dört yüz metre geçildi. bir on bir sıfır üç. E, bu temponun Kemal'e faydası mı olur, zararı mı?
E, çok yavaş. Bu tüm koşan atletlere e, kazanma fırsatı verebilir böyle bir e, yavaş tempo.
Son metrelerde daha güçlü olan bu durumda e, daha avantajlı olacak. Sprinti iyi olan daha avantajlı olacak gibi görünüyor. Kemal için ne dersiniz? Yani bütün sporculara şans verdi ama e, hızını düşündüğünüzde
Kemal kağıt kağıt üzerinde yarışma öncesi favoriydi. E, bu Aşil tendonu sakatlığı tabii e, bir soru işareti getiriyor.
şu anda dördüncü sırada değerli şey, seyirciler Kemal Koyuncu. Tempo hala hızlanmış değil. İsviçreli Michael Geissbühler ilk sırada yarışı sürdürüyor. Kemal Koyuncu iç kulvarda kendisine bir yer buldu. Bu arada bakıyorum Romanya'dan Daniel Preda da ön grupla birlikte. Bu arada Kemal şu anda beşinci sırada, biraz biraz hızlanır gibi olmaya başladı. Tempo ön gruba doğru sokulmaya başladı. Atletler son tura doğru yaklaşırken son tura iki yüz metrelik bir mesafe kaldı. Kemal Koyuncu Kontrollü bir şekilde koşuyor işte. İsviçreli Geissbühler'in liderliği devam ediyor. Geissbühler şimdi biraz tempoyu yükleme düşüncesinde. Kemal Koyuncu ikinci sırada, iç kulvarda koşmanın avantajı ve Kemal şu anda öne doğru çıkmaya başladı değerli seyirciler. Tempoyu belirleyen isim Kemal olmaya başladı ama bu arada dışarıdan da bir atak geliyor. Kemal Koyuncu son dört yüz metreye önde girme düşüncesindeydi ama onun atağına hemen cevap veriyor Peter Zemeti. Şimdi tempoyu belirleyen Peter Zemeti oldu değerli seyirciler. Son üç yüz metrenin içinde sporcular. Kemal Koyuncu bir kez daha atak yaptı. Peter Zemeti'nin yanına geldi. Şimdi onu geçti. Son iki yüz metreye doğru girilirken Kemal Koyuncu ilk sırada. Peter Zemeti gerilerde kalmaya başladı. Kemal Koyuncu'nun atağına dış kulvardan bir cevap geliyor şimdi. Orada Yunanlı atletin bir atağı var. Yunanistan'dan Andreas Dimitriakis Kemal Koyuncu ile yan yana koşuyorlar. Son yüz metrenin içindeyiz. Kemal Koyuncu bırakmak istemiyor. Dimitriakis o da onunla beraber gidiyor. Kemal Koyuncu onun atağına cevap verdi. Öne geçmeye başladı. Kemal Koyuncu birinciliğe koşuyor. dört sıfır bir elli iki Kemal Koyuncu'nun derecesi. Dimitriakis'in atağına cevap verecek gücü kendisinde buldu sporcumuz ve birinci sırada bitirerek ülkemize on iki puan kazandırdı Kemal Koyuncu. dört sıfır bir elli iki.
Çok yavaş bir yarış.
Evet, bu sezon üç kırk iki sıfır beş. Kemal Koyuncu'nun kariyerinde ise üç otuz sekiz altmış var. dört sıfır bir gerçekten yavaş bir yarış oldu ama tabii bir puan mücadelesi, sporcular onu da düşünüyor. Ne diyeceksiniz Sayın Kök?
Ee, yarış sırasında söylediğim gibi e, tüm atletlerin böylesine bir yavaş tempo e, şansı olabilirdi. Nitekim e, son üç yüz metreye de atletler grup halinde girdiler. Fakat e, Kemal son derece akıllı koştu ve iyi yer tuttu. E, bu atletler içinde sürati ve dayanıklılığı en iyi olan atlet Kemal. Ama tabii sakatlık e, daima e, bir soru işareti getiriyor akla. E, buna rağmen e, çok başarılı koştu ve kazandı.
Hele ki Aşil tendonu, değil mi?
E, İnşallah e, sezonun e, henüz daha başındayız. Çünkü önümüzde e, dünya şampiyonası olacak. E, bu sakatlığı en kısa zamanda geçirip e, dünya şampiyonasında Ağustos ayında Güney Kore'de Daegu'da e, başarıyla yarışır.
İşte son metreler bir kez daha ekranlara geliyor değerli seyirciler. Son dört yüz'e aslında önde girmek istedi ama orada atağına bir cevap almıştı Kemal Koyuncu. Yine bekledi. Sabırla son iki yüze gelindiğinde öne çıktı. Bu arada Yunanlı sporcunun bir çabası vardı orada. Andreas Dimitrakis. Onun atağına da cevap veriyor Kemal.
İşte son metreler. Dimitriakis burada biraz öne geçer gibi olmuştu ama Kemal hemen karşılık veriyor. Dimitriakis artık pes etmiş görünüyor. Çünkü ikinciliği kaptırmayayım düşüncesi arkasını kontrol edişinden net bir şekilde anlaşılıyor. Kemal Koyuncu çizgiyi geçti ve dört sıfır bir elli birlik derecesiyle birinciliği aldı ve ülkemize on iki puan kazandırmış oldu.